Galatasaray geçtiğimiz gün maalesef Sparta Prag'a yenildi ve Avrupa Ligi'nden elendi. Biz de bugün E A F C yirmi dörtte Galatasaray'ın başına geçeceğiz ve altı sezon boyunca Galatasaray'ın teknik direktörü olacağız. Ama bu rebuild hiç kolay olmayacak çünkü tamamlamamız gereken challenge'lar var. Bu altı sezonda Fenerbahçe'yi minimum sekiz kez yenmeye çalışacağız. Toplamda en az on tane kupa kazanmaya çalışacağız. iki tane Avrupa Kupası kazanmaya çalışacağız. Ve oyuncu satışlarından minimum iki yüz milyon euro gelir elde etmeye çalışacağız. Ama öncesinde kanala değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapalım onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şunu da söyleyeyim, Discord sunucumun linki de açıklama kısmında mevcut. Şimdi Galatasaray'ın başındayız. İlk sezon ben kadroyu koruyacağım. Yani aktif Galatasaray kadrosuyla oynayacağız bu sezon. Eksiklerimizi tamamlamaya ve yeni transferler yapmaya ikinci sezon başlarız. otuz dört milyon euro transfer bütçemiz var ve ben bunu ilk sezon kullanmak istemiyorum. Bu transfer bütçesini ikinci sezon harcarız. Bu sezon yapacağım tek iş Sergio Aurier'in sözleşmesini bir yıl daha uzatmak ki bir dahaki sene Aurier'i bonservisiyle beraber satıp iki yüz milyon euro bonservis elde etme challenge'ımızı tamamlamak olur. Ve Sergio Aurier ile anlaştıktan sonra sözleşmesini yeniliyoruz. Evet, başka bir eksiğimiz yok. Hemen bu sezonun sonuna geçelim. Challenge'larımızdan biri de ligde Fenerbahçe'yi yedi kez mağlup etmek. Fenerbahçe maçına geldik. Bunu da hemen hızlı simüle et diyoruz. Otomatik değiştir dedim ve Fenerbahçe evimizde yeniyoruz. Fenerbahçe ile ilk sezonki ikinci maçımız Fenerbahçe deplasman maçı. Hemen bunu da hızlı simüle et diyorum. Bakalım bunu da kazanabilecek miyiz? bir bir berabere kaldık. İlk sezonumuzun sonuna geldik. Bakalım bu sezon neler başardık. Puan durumuna bakıyorum. Fenerbahçe'yi üçüncü gördüm. Bakalım biz birinci miyiz? Evet, doksan dört puanla ligde lideriz ve şampiyon olmuşuz. Ayrıca Türk Kupası'nda da finaldeyiz ve Fenerbahçe'ye karşı oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık acaba? Hemen ona da bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde grubu sonuncu tamamlamışız. O biraz kötü oldu. Hazırsanız hemen Fenerbahçe maçına doğru yola koyulalım. Bu arada eğer Fenerbahçe'yi bu kupada yenersek hem Fenerbahçe'yi yenme challenge'ımızda hem de kupa kazanma challenge'ımızda ilerlemiş olacağız. Hemen hızlı simüle et dedim ve Fenerbahçe'ye kaybediyoruz. Fenerbahçe'ye karşı bu kupayı kaybettik. İkinci sezonumuza geldik. Birkaç pozisyonda boşluğumuz var. Özellikle Muslera emekli olmuş. Hemen bir tane kaleci transfer etmemiz lazım acilen. Ve takımda kiralıktan dönen oyuncular var. Bunların birçoğundan kurtulmamız lazım hemen bonservisleriyle beraber. Ayrıca Zaniolo da geri gelmiş. Hemen Zaniolo'yu on numara mevkisine çekiyorum. Kerem'i sola çekiyorum. Böyle bir oyun stili yapacağım. Kerem Demirbay'ı yine orta sahada kullanmaya devam edebiliriz. Dediğim gibi sadece eksiğimiz kaleci eksiği gibi gözüküyor şu anlık. O yüzden hemen bir kaleci transferi yapalım. yetmiş yedi milyon euro bütçemiz var. Güzel bir kaleci almayı hedefliyorum şu an. Muslera'nın emekliliğinden sonra İngiltere Premier Lig'den efsane bir kaleci getirdik. Arsenal'den Ramsdale'ı kaleye emanet ediyoruz ve büyük ihtimalle rebuild boyunca bizim kalecimiz Ramsdale olacak. Çünkü daha yirmi altı yaşında, çok genç ve potansiyelli elli dokuz milyon euroya Arsenal'den kendisini transfer ettik. Wilfried Zaha'ya güzel bir transfer teklifi var. Zaha'nın yaşı da otuz bir. Ben Toulouse'la biraz görüşmek istiyorum. Toulouse'dan otuz yedi milyon euro isteyeceğim Zaha karşılığında. Biraz daha yükselttiler. otuz beşe ne diyorsunuz? Bu, bu teklifi mecbur kabul edeceğiz.
Bu arada ben kulübe kiralıktan dönen birçok oyuncuyu sattım ve bunlardan elli üç milyon euro bonservis elde ettim. Şu an Tete'ye kafa karıştırıcı bir teklif geldi. River Plate on sekiz milyon euro teklif etmiş. yirmi verirlerse Tete'yi satacağım. Tam yirmi milyon euroyu istedim ve kabul ettiler, güzel. Ve şu an bir güzel transfer teklifi daha var. Icardi için bir transfer teklifi mevcut. Benfica otuz dört milyon euro teklif etmiş Icardi için. Yine bir görüşme yapalım Benfica'yla. Icardi için kırk üç milyon euro istiyorum. Teklif yap dedim. otuz beş milyon euro verdiler. kırk milyon euro da ısrarcıyım. Ve kabul ettiler. Güzel. Ve takımdan ayrılan bir isim var. Mauro Icardi bavulu toplayıp Galatasaray'dan ayrılıyor. Güzel bir bonservis kazandırdı bize. Neredeyse ikinci sezonda iki yüz milyon euro satış challenge'ını tamamlayacağız. Tabii ki birkaç tane daha oyuncu satmamız lazım. Ama ilk öncelikle Icardi'nin yerini doldurmamız lazım. Şu an seksen bir milyon euro bütçemiz var. Aklımda bir isim var. Birazcık daha transfer bütçesine ihtiyacım var o yüzden. Paris Saint Germain'den Kolo Muani'ye sulandım. Ve altmış sekiz milyon euro teklif ediyorum şu an. yetmiş altı istediler. Bence anlaşabileceğiz bunlarla. yetmiş bir milyon euro teklif ediyorum. Ve kabul ettiler. Güzel. Hem yaşlı santraforumuzdan güzel bir bonservisle kurtulduk. Hem de çok ucuz fiyata Paris Saint Germain'in genç yıldızı. Çok da genç sayılmaz. Formayı da giydi. Bayağı yakıştı Kolo Muani'ye bu forma. Bakalım, kendisinden çok şey bekliyoruz. Bu arada ikinci sezonumuzda kadro tam olarak böyle. Kolo Muani ve Ramsdale yeni transferlerimiz. Bu sezon sadece iki transfer yaptık. Bence gayet yeterli diye düşünüyorum. Şu an Galatasaray-Fenerbahçe maçı var ve hemen hızlı simüle et diyorum. bir bir berabere kaldık ve Kolo Muani gol attı bu arada. Hızlı bir başlangıç yaptı Kolo Muani ama kazansak iyiydi. Hemen bu sezonu da simüle edelim. İkinci sezonumuzdaki diğer Fenerbahçe maçına geldik. Deplasmanda oynuyoruz. Kazanırsak çok güzel olur ama hazırsanız hızlı simüle et diyorum ve Fenerbahçe ile yine berabere kalıyoruz. Kolo Muani yine gol atmış ama yetersiz. İkinci sezonumuzun da sonuna geliyoruz. Bakalım neler yaptık. Trendyol Süper Lig'deyiz. İlk üçte göremedim bizi. İkinci de değiliz ve birinci olmuşuz. Yine şampiyon olmuşuz. Toplamda üçüncü kupamız galiba. İkinci kupamız sanırım. Yine sana sayaç var, bilmiyorum. Kupada da finaldeyiz ve yine Fenerbahçe ile oynayacağız. Bunu kazanmamız lazım gerçekten. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Var mıyız Şampiyonlar Ligi'nde? Grup aşamasında üçüncü bitirmişiz grubu. Ve Avrupa Ligi'ne düşmüşüz. Avrupa Ligi'nde ön eleme turunda Lech diye bir takımla eşleşmişiz ve elemişiz. Son on altıda da Roma'yı elemişiz. Ama çeyrek finalde Rangers'a penaltılarda elenmişiz. Bayağı bir şanssız Avrupa Ligi geçirmişiz. İki tane Avrupa Kupası challenge'ımız var. Onu tamamlamamız lazım. Ve Fenerbahçeli kupa maçı günü. Kazanırsak hem Fenerbahçe'yi yenme challenge'ında hem de kupa challenge'ında ilerleyeceğiz. Hızlı simüle et diyorum. Zaha'nın yerine otomatik birini koysun. Ama Fenerbahçe'ye yine kupa kaybediyoruz. İki tane kupa kaçırdık ya.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Ve üçüncü sezonumuza geçtik. Ramsdale seksen yedi overall olmuş bu arada. Ve elli yedi milyon euro da transfer bütçemiz var. Bu sezon birkaç tane iyi adam alabiliriz. Bu sezon bir orta saha transferi yapmak istiyorum. Ve Kerem Demirbay için de güzel bir transfer teklifi var. Leicester City Kerem Demirbay için on dört milyon euro veriyor. Direkt bu teklifi kabul ediyorum. Aurier'e de bir transfer teklifi var. P S V on iki milyon euro vermiş. Bunu da kabul ediyorum. Sonuçta otuz iki yaşında Aurier ve onu satmamız lazım.
Orta saha transferi yapacağım demiştim. Ve Bruno Fernandes gayet ucuza bir orta saha şu an bizim için. Manchester United'da Bruno Fernandes için altmış üç milyon euro teklif ediyorum. Kabul etmediler, altmış beş milyon euro veriyorum. altmış altıda ısrarcılar, o zaman kabul ediyoruz bunu. Ve Bruno Fernandes'i Galatasaray'a transfer ettik. Formada gayet yakışmış. Bizim acil de bir sağ bek almamız lazım. Onun dışında takımda çok bir eksik göremiyorum ben. Ama yedi milyon euro bütçemiz kalmış. Madem bize biraz bütçe lazım, o yüzden maalesef ki Barış Alper'i satsak mı diye düşünüyorum. Ama kalsın, yedeğimiz yok ya. Fe-, bir de Fenerbahçe'ye gitmesin yani. Fenerbahçe bir de bizden Kerem Aktürkoğlu'nu istiyor. Ve yirmi dokuz milyon euro teklif etmişler Kerem Aktürkoğlu'na. Maalesef bunu da reddedeceğim. Fenerbahçe ile maçımız var ve maalesef sağ bek yetiştiremedim. Kazımcan'ı kullanacağız orada. Umarım kazanırız. Hızlı simüle et diyorum. Ve evimizde Fenerbahçe'ye kaybediyoruz. Bu challenge gerçekten galiba en zor challenge olacak. Hem Zaniolo'ya hem de Zaha'ya çok güzel teklifler var. Wolfsburg Zaniolo'ya kırk dokuz milyon euro teklif etmiş. Salzburg'da Zaha'ya otuz milyon euro teklif etmiş. İlk önce Salzburg'da Zaha için görüşmek istiyorum. Ve otuz altı milyon euro teklif edeceğim Zaha karşılığında. Ve kabul ediyorlar. Zaniolo için de Wolfsburg'dan altmış bir milyon euro isteyeceğim. kırk dokuz milyon euro verdiler. altmış milyonda ısrarcıyım. Bakalım kabul edecekler mi ve kabul ettiler. Zaniolo ve Zaha'yı toplamda yüz milyon euroya sattık ve iki yüz milyon euro bonservis satışı elde etme challenge'ını tamamlamışızdır diye düşünüyorum. Ve takımdan ayrılan var. Nicolo Zaniolo Galatasaray'dan ayrılıyor ve bize tam altmış milyon euro bonservis kazandırıyor. Enteresan bir bildirim var. Zaha'nın serbest kalma bedeli ödenmiş. P S V kulübü kırk yedi buçuk milyon euro serbest kalma bedelini ödemiş. Umarım Zaha P S V'ye transfer olur. Sağ bek transferimizi tamamladım. Asinyo'nu Galatasaray'a getirdik. Kış transfer döneminde bize transfer olacak diye iddiaları vardı. Ve ben FIFA'da hemen gidip aldım Asinyo'nu. Bence gayet iyi bir sağ bek. Lucas Torreira'ya da bir transfer teklifi var. Ama bu teklif Fenerbahçe'den gelmiş. Güzel bir fiyat ama maalesef Torreira'yı satamayız bu sezon. Şu anda toplam seksen dokuz milyon euro transfer bütçemiz var. Zaha yerine hemen güzel bir isim almamız lazım. Kariyer modumdan da tanıdığım Karim Adeyemi bence gayet güzel olur. Hem de altmış iki milyon euroya alabilirsin diyor oyun. Bir deneyelim şansımızı. Zaha'yı kırk yedi milyon euroya sattıktan sonra yerini Karim Adeyemi ile dolduruyoruz. Karim Adeyemi'yi Galatasaray'a transfer ediyoruz. Yine formada mükemmel yakıştı. Karim Adeyemi'yi Borussia Dortmund'dan altmış altı milyon euroya transfer ettik. Üçüncü sezonumuzda takım tam olarak bu şekilde. Bence takım alev alev yanıyor şu an. Gayet güzel bir takım kurduk. Bakalım bu sezon ne yapacağız. Ve Fenerbahçe'yle bir maçımız daha var. Hemen santra diyorum ve bu maçı da hızlı simüle edeceğim. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ve üç sıfır kazanıyoruz. İşte bu yeni transferler işe yaradı. Fenerbahçe'yi yeniyoruz. Ve bu sezonumuzun da sonuna geldik. Bakalım yeni transferler işe yaradı mı? Neler yaptık? Puan durumuna baktığımda ilk beşte veya ilk dörtte değiliz. İlk üçte değiliz ve yine şampiyon olduk. üç sezon üst üste şampiyon oluyoruz. Bu da üçüncü kupamız olması lazım. Türk Kupası'nda ne yaptık acaba? Türk Şampiyonlar Kupası'nda son on altıda Başakşehir'e elenmişiz. Bu çok kötü oldu. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık?
Juventus'un üstünde bitirmişiz Şampiyonlar Ligi grubunda ve ikinci olarak gruptan çıkmışız. Son on altıda Barcelona'yı elemişiz, şaka gibi. Transferler gayet iyi olmuş bence. Ama çeyrek finalde Manchester City ile eşleşmişiz ve Manchester City'ye elenmişiz. Ve bizi eleyen Manchester City şu an finalde. Bizi eleyen takımlar finale yükseliyor. Oyuncu performanslarını bir merak ettim. Buna bakmak istiyorum bu sezon. Takımın en skorer oyuncusu Bruno Fernandes olmuş. elli dört maçta yirmi dokuz gol ve on beş asist yapmış. Kolo Muani çok yetersiz performans ya. on dört gol yedi asist. Ama seksen yedi overall'ı var. Takım gayet iyi aslında ya. Asinyon seksen bir olmuş. Asinyon seksen bir overall olmuş. Kerem de on numara mevkisinde oynamasına rağmen seksen bir overall olmuş. Yani takım fena değil, bilmiyorum. Bir eksiklikler var, onları da tamamlarız bir dahaki sezon. Dördüncü sezonumuzda tam yetmiş dokuz milyon euro bütçemiz var. Hedeflere biraz uzağız. Bu yetmiş dokuz milyon euroyu akıllıca kullanmamız lazım. Hatta satabiliyorsak birkaç tane oyuncumuzu satmamız lazım ki daha yıldız isimler alabilelim. Şu an bizim en değerli oyuncumuz doksan sekiz milyon euro ile Kolo Muani. Kolo Muani için transfer teklifi var. P S V Kolo Muani'ye yüz otuz milyon euro vermiş. Ben bir şeye bakmak istiyorum. Kolo Muani'nin yerini doldurabileceğimiz tek adam Kylian Mbappe bence. Ama Mbappe'yi de maalesef alamıyoruz. Çok pahalı. O yüzden Kolo Muani'yi satmayacağım bu sezon. Satmak istediğimiz bir isim Davinson Sanchez'e transfer teklifi var. Sporting on sekiz milyon euro teklif etmiş Davinson Sanchez'e. Ben bu ka-, ben bu teklifi direkt kabul ediyorum. Bu arada Fenerbahçe'yle bir maçımız var. Hemen bu maçı da hızlı simüle edelim. Fenerbahçe'yi yenmemiz de önemli. O da challenge'larımızdan biri. Ama yine kaybediyoruz. Abi kim var bu Fener'de? Fener maçı kazanamadık. Cidden çok enteresan bir rebuild. Fener'i yenemiyorken nasıl biz Avrupa Kupası kazanacağız onu anlamadım. Davinson Sanchez büyük ihtimal kulüpten ayrılacak. Yerine de Manchester City'nin futbolcusu Akanji ile doldurdum. Ve hemen ilk on bire ekliyoruz Akanji'yi. Ve sol beke de Ferdi Kadıoğlu'nu alarak transfer dönemini kapatıyorum. Ferdi Kadıoğlu tam bize kırk iki milyon euroya Brentford'dan transfer oldu. İlk on birimiz bu şekilde, yedeklerimiz biraz zayıf. Belki bir tane daha yedek alabilirim herhangi birini. Hiç fark etmez. Ve santrafor yedeği olarak da Semih Kılıçsoy'u Frankfurt'tan altı milyon euroya alıyoruz. Şöyle bir de Semih Kılıçsoy'u Galatasaray formasıyla görelim. on numarayı vermişiz Semih'e. Yani takım tam olarak bu. Avrupa'da çok şey hedefleyebilir, hedeflemeyebiliriz ama ligde Fenerbahçe'yi falan rahat yenmemiz lazım artık bizim. Hemen bu sezonu da simüle edelim. Bu arada maç ertelendi, öyle bir şey oldu. O yüzden Fenerbahçe maçında kazandık bu maçını, haberiniz olsun. Onu da bir araya sıkıştırayım dedim. Fenerbahçe'yi bir kez daha yendik. Fenerbahçe'li bir maçımız daha var. Yine kupa maçı, çeyrek final maçı. Eleyebilecek miyiz bakalım Fenerbahçe'yi? Hızlı simüle et diyorum. bir bir berabere kaldık. Şimdi Fenerbahçe'li bir başka maçımız var. Deplasmanda oynayacağız Fenerbahçe'yle ama sonraki gün de Juventus'la oynayacağız. Yani Fenerbahçe'yle ligde oynayacağız ama ben bu ben bu maça full rotasyon çıkmaya karar verdim. Hatta stopere bile Kazımcan Karataş'ı koydum çünkü yedeğimiz yok. Bu maçı hızlı simüle edeceğim. Bizim için önemli olan Juventus maçı ve bu maçı zaten kazanıyoruz. Simüle etmeye devam.
Dördüncü sezonumuzun da sonuna geldik. Bakalım neler yaptık. Puan durumuna bakıyorum hazırsanız. Maalesef abi ciddi mi bu? Averaj yüzünden ligde ikinci olmuşuz. Bir kupa kaçırdık şu an. İnanamıyorum ya. Ama Türk Şampiyonlar Kupası'nda finaldeyiz. Samsunspor'a karşı oynayacağız. Bu kupayı kazanmamız lazım. Bu şart artık. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık acaba? Roma'nın olduğu gruptan lider çıkmış Galatasaray. Son on altıda Napoli'yi elemişiz. Çeyrek finalde Juventus'a elenmişiz. Bir de o kadar rotasyon çıktık bu maç için. Ve Juventus finalde, bizi eleyen takım yine finalde. Bakalım Samsunspor'a yenip Türk Kupası'nı kazanabilecek miyiz? Samsunspor'u da bir zahmet yenin yani, o kadar değil. Ve üç bir kazanıyoruz. Bir kupa daha kazanmış olduk. beşinci sezonumuzda tam yüz yirmi dört milyon euro transfer bütçemiz var. Ve artık takımı mükemmel bir şekilde güçlendirmemiz lazım. Bu sezon büyük ihtimalle bir tane satış yapacağız. Ve sattığımız kişi yerine güzel bir transfer yapmaya çalışacağız. Bu arada serbest oyuncularda bayağı iyi regenler var. Ben bunların hepsini alıyorum. Çünkü yedek oyuncularımız yok. Bunlar gayet iyi olur bizim için. Ben bu sezon vazgeçeceğim oyuncuyu buldum. Kerem Aktürkoğlu'nun transfer listesine ekliyorum çünkü yerine çok iyi bir adam alacağım. Ve Kerem Aktürkoğlu'na transfer teklifi var. Benfica elli dört milyon euro teklif etmiş Kerem Aktürkoğlu için. altmış milyon euro istiyorum. Hatta altmış bir milyon euro. Ve kabul ettiler. Çok güzel. Kolo Muani'ye de bir transfer teklifi var şu an. Juventus Kolo Muani için yetmiş bir milyon euro artı Darwin Núñez teklif etmiş. Darwin Núñez hiç sevmediğim bir adamdır. O yüzden ben bu teklifi reddedeceğim. Kolo Muani'den memnunum. Evet, Kerem Aktürkoğlu Benfica'yı transfer ediyor. Hemen yerini dolduruyoruz Kerem'in. yüz yetmiş bir milyon euro bütçemiz var bu arada. Ben enteresan bir şey deneyeceğim ya. Ve Galatasaray'a artık beşinci sezonumuzda mükemmel yıldız bir isim getirdik. Kylian Mbappe on numaralı formasıyla Galatasaray'a transfer oluyor. Paris Saint Germain'den Kolo Muani artı doksan milyon euroya, yani neredeyse doksan milyon euroya Kylian Mbappe'yi alıyoruz. Oyun bile A diyor. Mükemmel anlaşma. Teşekkür ederim. Şu an bir ofansif orta saha eksiğimiz var sadece. Eski bir Galatasaraylı Gedson Fernandes'i alıyorum takıma. Bruno Fernandes'i on numara mevkisine çekeceğim. Gedson'u da burada orta sahada kullanacağım. Torreira ile iyi bir ikili olurlar. Hem de Bruno Fernandes'i öne çekmiş olduk. Şu an tek sıkıntı olarak gördüğüm yer Barış Alper'in olduğu mevki. Kalan kırk bir milyon euro bütçemizde de bir tane sağ orta saha arayacağım. Barış Alper yerinde Leon Bailey'i transfer ettik. yirmi yedi milyon euro değerinde bir oyuncu. Ve seksen iki overall'ı var. Ve beşinci sezonumuzda kadromuz tam olarak bu şekilde. Mbappe, Gedson Fernandes, Ramsdale, Adeyemi falan filan. Bayağı yetenekli bir kadroyuz. Çok güçlü bir kadroyuz. Bakalım bu sezon neler yapacağız. Ve Mbappe'li Galatasaray'ın ilk Fenerbahçe derbisi. Yani güçlendik geldik. Artık yeterince güçlüyüz. Fenerbahçe'yi Mbappe'nin attığı golle yeniyoruz. Ve bir diğer Fenerbahçe maçımız, bu sefer deplasmandayız. Yine Mbappe var ve takım mükemmel gözüküyor. Hızlı simüle et diyorum. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ve iki bir kazanıyoruz. Hem Mbappe hem Adeyemi'nin golleriyle. Bakalım sezonun sonunda ne yapacağız? Türkiye Kupası'nda yine Fenerbahçe ile eşleşmişiz. Bakalım Fener'i yine kupada yenebilecek miyiz? Ve beş bir yeniyoruz oğlum.
Bu ne lan? Bruno Fernandes şov varmış. Ve ikinci Fenerbahçe maçı zaten beş iki yenmiştik. Artık rahat bir maç bizim için. Bunu da kazanırsak güzel olur ama Mbappe penaltı kaçırıyor ve Fenerbahçe bizi yeniyor. O da tur atladık ama belki de challenge'ı başaramadık yani. Şu an kaç sayıda olduğunu bilmiyorum. Kazanmamız önemliydi. Neyse, bir sezonumuz daha var. Ve bu sezonun da sonuna geldik. Bakalım bu sezon neler yaptık. Çok şey umut ediyorum bu sezondan. Hazırsanız Trendyol Süper Lig'e bakalım. Birinci olabildik mi? Ve açık ara farklı ligde lideriz ve birinciyiz. Bir kupa daha kazandık. Bakalım Türk Kupası'nda ne yaptık? Türk Kupası'nda da finaldeyiz ve Beşiktaş'la oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Bir de ona bakalım. Maalesef Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü olmuşuz. Avrupa'ya düşmüşüz. Ama daha iyi, Avrupa'yı kazanmışızdır belki. Avrupa Ligi'ne bakalım. Ön eleme turunda Gent'i elemişiz. Son on altıda böyle bir takımı elemişiz. Çeyrek finalde de A E K'i elemişiz. Ve yarı finalde de Chelsea elemişiz. Finaldeyiz. Hazırsanız finale tıklayacağım. Acaba kazandık mı? Olimpik Marsilya ile finaldeyiz bu arada, karşılaşacağız. Ve finalde de Marsilya'yı yenmişiz. Avrupa Kupası'nın şampiyonu olmuşuz. Ve Avrupa Kupası'nı kazanmışız. Bu ilk Avrupa Kupamız. Aa bir dakika, Süper Cup'ı kazanabiliriz. Süper Cup var ama onun öncesinde şu Beşiktaş'ı bir yenelim. Buradan bir kupa daha alalım biz. Ve Beşiktaş'ı da yeniyoruz. Bir kupa daha kazanıyoruz. Ve son sezonumuzdayız. doksan sekiz milyon euro transfer bütçemiz var. Akanji'nin sözleşmesi bitmişti ve takımdan ayrılacak. O yüzden bu sezon sadece bir tane transfer yapacağım. O da stoper mevkisine olacak. Stoper hattını yenilemeye karar verdim ve Abdülkerim Bardakçı'ya şu an bir transfer teklifi var. Ajax on üç milyon euro teklif etmiş. Ben direkt bu teklifi kabul ediyorum. Daha da fazla uzatmayalım. Abdülkerim'i satacağız. Yerine Nathan Ake'yi transfer ettim. on altı milyon euroya neredeyse bedavaya geldi zaten Nathan Ake. Stoper tandemimiz hazır. John Stones'u da takıma katıyoruz. Ve bildiğiniz Manchester City'nin stoper hattını kurduk gibi. Hatta gibi değil, zaten kurduk. Ve UEFA Süper Cup maçı var. Atletico Madrid'e karşı oynayacağız. Stoper tandemimiz yine daha henüz alışamadılar takıma ama bakalım kazanabilecek miyiz? Hazırsanız hızlı simüle et diyorum. Ve Mbappe'nin golüyle UEFA Süper Kupası'nı da kazanıyoruz. Toplamda iki tane Avrupa Kupası kazanma challenge'ımız vardı bu videoda ve bunun sayesinde yerine getiriyoruz. Çoğu challenge'ı başarmışızdır diye düşünüyorum. Sezonun geri kalanını o yüzden direkt simüle edeceğim. Bu sezonun da sonuna geldik. Bu arada Fenerbahçe'yi yenmişiz. Hatta iki maçta da yenmişiz Fenerbahçe'yi. Bakalım bu sezon nasıl geçti bizim için. Hemen puan durumuna bakıyorum. Ve ligde yine açık ara farkla şampiyonuz. Türk Kupası'nda çeyrek finalde Fatih Karagümrük'e elenmişiz.
Oha ya!
Koskoca Mbappe, Bruno Fernandes falan filan olduğu takımda Karagümrük bizi eliyor, şaka gibi. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık acaba? Gruptan lider çıkmışız ama son on altıda da Manchester City'ye elenmişiz. Bir Şampiyonlar Ligi kupası kazanmak isterdim açıkçası. Bugün altı sezon boyunca Galatasaray'ı yönettik ve challenge'larımızı başardık. Bir sonraki videoda hangi kulüp için rebuild yapalım yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ve şu an ekranda çıkan videoya tıklayarak o videoyu da izleyebilirsiniz.